Selam hepinize. Uzun zaman oldu vlog çekmeyeli. Şimdi çok eğlenceli ve e, evlendikten sonra, hatta benim için ilk diyeyim yani ailecek eşimle ilk defa bir kampa gidiyoruz birlikte. Bir gece kalacağız. Bugün cumartesi. Bugün kalacağız. Yarın akşama doğru geleceğiz. Çadırda kalacağız. Çok heyecanlıyım. Kızılcahamam'a gidiyoruz. Kızılcahamam'a daha önce gitmiştim ama kışın karavana gitmiştik. E, bu başka bir yermiş. Göl olan bir yermiş. Çok heyecanla bekliyorum. Şimdi eşim işte. O erken çıkacak biraz. Ben de o çıkana kadar biraz hazırlık yapayım dedim. İşte e, sigara böreği falan hallediyorum. Paçanga, şöyle eğileyim. Paçanga böreği yapacağım. Sonra alacaklarımı alıp hop gidiyor olacağız. Tekrar birazdan görüşürüz. Olur mu? Evet, yolculuk başlasın. Köfteci Yusuf'a gitmişti kocişim.
Merhaba.
Geldi. Bak bak bakalım. Bu da şurada uyudu. Klimalar açık ya, burnum tıkandı hemen. Güzel bir yolculuk bizi bekler. Hadi inşallah orada görüşürüz.
Buradan da arabayla geri çok eşyaları taşıyacağız herhalde.
Bir tane.
Yer ateşi yakma yasa. Yasa. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Afiyet kızlar, mutlu işler.
Evet, biz geldik. Atatoş uyuyordu, uyandı. Sayın Görkem Silay. Ay, çadır kurmakla meşhur. Meşgul. <laughs> Çadırımızı buraya kuracağız. Yardım edelim mi?
Yok hayatım.
Ben tutmadan yapabilir misin? Tek başına.
Evet.
Ha, tamam o zaman.
<laughs> Ata. Çok karanlık. Ama Atabey'e ışık tutup bakarım birazdan. Bak bak nasıl yapılıyormuş bu, görüyor musun? Ne olduğunu biliyor çocuğum. Çadırımız tamam. Ama çok karanlık, göremiyorsunuz.
Çekil babacığım.
Mangal yakacağız şimdi, saat dokuz. Amanin ne heyecanlıymış. Hmm. Kafa lambası. Baba, baba geldi mi? Baba orada bir yerde. Aha, baba gelmemiş ki. Baba değilmiş. Baba arabada. Şöyle mangalımızı yaktık. İlk defa geliyorum ya böyle kamp olayına, çok heyecanlıyım. Vallahi çok da mutluyum. Güzelmiş. Birazcık serin sadece burası. Ama çok güzel. Bırak anneciğim onu. Hadi görüşürüz. Ata. <laughs> Aslında burnuna bakışını ya.
Hani ben?
Bu da çayımız. Güzel mi anneciğim yemek? <laughs> Çekme beni diyor. <laughs> Yemek yerken çekme. Güzel mi? Ellere bak, ellere. <laughs> Evet, göster. Bundan mı yiyorsun? Evet. Yemeğimizi yedik. Saat on buçuk. <laughs> Baba bize ışık tuttu ata. <laughs> Aa, yapma. Kafam acıdı. Oh. Oğlum etme.
Kim gelmiş bunların üzerine?
Etme daha iyi o zaman.
Ha?
Hizmet etme daha iyi o zaman.
Etmez mi?
Ne?
Aşk olsun.
Demek yarın kahvaltılar senden. <laughs> Görünmüyorsun.
Yalan. Öyle bir şey yok.
Allah Allah. Az önce diyordun ya sen Atay'la uyu.
Tövbelerim olsun.
Ben kalkarım hallederim diye.
Tövbelerim olsun, hiç öyle bir şey demedim. Kendin yazdın, kendin oynuyorsun.
Ah şu telefonum bile olsa da konuşsa.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Ata uyudu. Biz de Görkoş'la birer çay içtik. Biraz abur cubur, cips. Şöyle herkes çadırlarını çekilmeye başladı. Saat on iki buçuğa falan geliyor. on iki buçuk bile olabilir. Çok karanlık değil mi? O yüzden yarın gündüz açacağım. Hadi size iyi geceler. Bize de iyi geceler. Görüşürüz.
On bir.
Ata, günaydın de oğlum. Günaydın de hadi. Günaydın. El salla hadi. Hadi. Aha. Aha. Günaydın.
Baba.
Saat. Baba baba. Baba hadi.
Ba.
Duymuyor mu? Seslen bir daha.
Baba. Baba.
Günaydın. Bir de anne desen ne olacak? An- anne.
Baba. Baba.
Anne. Anne.
Baba.
Anne. Anne ya.
Baba. Baba. Baba.
Baba baba. Keyifler güzel mi burada? Keyfin güzel mi? Ata mutlu musun? Saatimiz kaç ata? Saat sekiz galiba. Güneş çok güzel.
Günaydın.
Günaydın. Sen bize kahvaltı mı hazırlayacaksın?
Hayır.
Ben utançtan öyle uyandırmadın mı?
Sen hazırlayacaksın. Ata.
Ay, ben bir de rüyamda ne gördüm biliyor musun? Sana çok kızdım.
Bana mı?
Evet.
Ne gördün?
Biraz daha anlatayım.
<laughs>
Ay çok güzel oldu.
At oğlum.
Çadır da vallahi var ya çok güzel yere kurmuşsun. O oraya geldi, bize güneş gelmedi. Ata.
Valla öyle on ikiye kadar yatılır çadırda. Ben bir lavaboya gideyim. Babacım ne yapıyorsun? Baba baba baba.
Ne? Hey.
Baba.
Baba. <laughs> Oğlum anne desene bir ya.
Baba.
Babam.
Buraya da ateş yakmışlar ya bizden öncekiler. Halbuki yasak ateş yakmak. Sadece mangal yapabiliyorsun. Ata taşı kaldırma oğlum. Arabamız da şurada. Tuvalette şurada ileride. Yakın bize. Çok güzel yere kurmuşuz. Gelmişiz, gece oldu ama. Atacığım hayır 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 ona asılma. Bırak onu.
Tamam aşkım.
Geliyorum. Ata. Baba orada değil ki. Baba arabaya gitti. Kahvaltı hazırlıkları. Sözde Sayın Görkem Bey bugün kahvaltıları hazırlayacaktı. Siz uyurken mis gibi kahvaltı hazırlarım dedi. <laughs> Patatesleri bana iteledi ama.
Mama.
Kızarmadan veremem ki anneciğim. Çok güzel bir yer. Yalnız sadece şu şişme yatağın boşlukları var ya. O sırtımı acıttı birazcık. Onu hani bu kamp olayında biraz o rahatsız edici ama doğal doğal çok güzel. Yani ona da dayanılabilir. Tamam, oyun alabilirsin onu, oyna. Yan yattığın zaman sıkıntı olmuyor. Ama birazcık serinmiş. Gece serindi. Yani bir uyku tulumunda yattık. Uyku tulumu yerine başka bir şey de olsa olabilirmiş. Hani bir battaniye falan da olabilirdi. Aşırı soğuk değil. Çünkü çadırın dışı soğuktu. Çadır içinde soğuk almıyordu fazla. Güzelmiş yani. Bakalım inşallah açılışı yaptık. Devamı gelir diye umuyoruz. Atacığım, bardakları getirir misin oğlum? Birazdan da doğa yürüyüşüne gideriz kahvaltıdan sonra. Ata. Ata. Ata baba nerede? Baba geliyor. Bak bakalım nereden geliyor. Nereden geliyor baba?
Ne içiyorsun hala?
Tonto, ne yapıyorsun sen?
Oo.
Sucuğu yapıp yumurtayı yanına ayrı mı yapalım?
Nasıl dersen fark etmez.
Hı?
Sen bilirsin.
Böyle de çok kuru kuru oluyor ya.
Evet, kuruyor. Yumurtanın yarısı, sarısı, ah yere düştü yarısı. <laughs>
Buraya müzik ekleyeceksin herhalde.
Evet. <laughs>
Babam.
Um,
Gelemem. Annesi bir atayla oynar mısın?
hadi oynayalım gel.
Ben de şunları halledeyim hadi. Teşekkürler.
Baba diyor aman çocuğu.
Babam. Anne geliyor.
O, at, ot, otur. Otur at oynayalım hadi. Otur. Ben de gel.
Bu kadar yeter herhalde değil mi sucuk yumurta?
Yeter aşkım ben.
Çünkü bir sürü şey var. Bu sefer kalacak yenmeyecek.
Aha üç saatlik flash indirim dedi. Bildirimler gelmeye başladı. Güzel çekiyor burada. Aha. Ehe. Şöyle yapalım. Oo. Don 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 don. Oo. Don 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 don. Sen daha. Yok. Boşalt bakalım. Nasıl? Kolay değil mi onlara?
Bir saatte şu kadar patates aldım ben. Dök içine. Kendimizi yakmayalım ama. Az az dök hayatım. Bir at. Bir dakika. Tamam, atabilirsin hepsini.
Bunu atayım mı? Bitti mi sen?
At at.
Elleri kumda ama vazgeçtim.
Patates mi verecek?
Elleri kumda olmuyor.
Direkt ağzına verebiliriz ama.
Çok sıcak.
Sıcak.
Oh, ben bile yiyemedim. <laughs> Hı. Paçanga. Sigara böreği. Hı. Hepsini kızartacağız mı? Çok fazla mı?
Öğlen de yiyelim. Ya da hepsini kızartmayalım.
Bunu böylece ayırırız. Üzerine bir kapak şundan örteriz soğuduktan sonra. Plastik. Metal kapak getirmemişsiniz.
Ama sen hata olsun aşk şey, sen ver aşkım, hata olmasın. on altı oldu, eşitlendi. Bir tanesi ortadan bölünecek. on beş olursa tam olur.
Bu patlar mı?
Patlamaz. Demek ki bir şey söyleyeyim mi? Çok yüksek ateş olmaması lazım bunlar için. O mu yakıyordu bunun içine?
Yüksek ateşte patlıyor muydu? Yok ya, bak çok az bir tarafını yaptın ya.
Yok yok patlamıyor. Patatesler falan kararmadı ya, onu dedim.
Ondan değil. Patatesle alakalı.
Ben de söyleyeyim.
Ana bunun için piş değil değil mi? Kısacağım o zaman altını.
Kız. Yo, bunu yapar.
Hemen yanar dışı.
Biberleri biraz sert olur. Al oğlum, bu bu bunu. Al anneciğim. Aynısı bununla bu. Oğlum aynısı.
Ama yağ çeker böyle de.
Evet. Çok mu? O daha bayağı kızardı. Çift kat çünkü.
Hmm.
Evet, bunun ateşi çok iyi aşkım. Ben sana söyleyeyim. Hı, açmasan da olur o kadar. Ateşi çok güzel. Yaralayalım biraz.
Kısma.
Gerçi onun sıcaklığı pişirir onu.
Aşkım düşüreceğim.
Hemen kesmezsek
Evet, oradan cısladı.
al al. Kaşar eridiyse sıkıntı yok.
Alayım mı?
Biraz daha olsun bence, iki dakika daha.
Babacığım.
Patates mi istiyorsun sen? Bak sen sandalye Ay, böyle oturmasın. Ama bulaştırmıyor.
Otursun ya, otursun, bir şey olmaz aşkım, yıkarız sandalyeyi de.
Ha, bulaşmıyor.
Banyoya sokar yıkarım sandalyeyi, bir şey olmaz. Ayağa takıldı, ayağa takıldı.
Sandalye bizim. Ortaya ben bir tabak yapayım da.
Bak. Şşt. Pişt, pişt, pişt. Pişt, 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 pişt. Güzel mi? <laughs> Güzel mi? Güzel mi? <laughs> Aa. Hadi bakalım. Hani bu doluydu? Işığı bile yanıp sönmüyor. <laughs> Şarjım çok az kaldı. Arabaya takayım bari. Çok güzel görünüyorsun Ata Bey. Hadi. <laughs> Vay. <laughs> Gel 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 gel. Bir de öpücük ver. Bir de bay bay yap. Görüşürüz. Bir de göz kırpsana. <laughs> Bence onlar da sana kırpıyor şu an. Evet.
Gelir misin?
Yürüyüşe gidiyoruz.
Gel kucağıma gel, araba geliyor.
Şu tipe bak ya. Şu tipe kılığa bak ya.
Öp babayı da bir tane ne kıskansın. Hadi.
Ben niye kıskanayım? Beni her gün öpüyor.
<laughs> Sence ne tarafta doğru mu gidiyoruz?
Burası mı?
Şöyle bir gidelim.
Tamam, buradayım oğlum.
Tamam, yürüyor.
Bak bak.
Yürü hadi.
Hani gözlüğün nerede?
Gözlüklerini çıkarttı.
Gözlüğünü taksana, biz taktık.
Al. No.
Ha, şapkam var diyor. Tamam.
Hadi gel.
Hadi Ata.
Babacığım.
O bize gitmez. Parmağımı tutar mısın?
Mis gibi çam kokusu.
Parmağımdan tut.
Parmağından tut babanı.
Düşersin yavaş.
Baba baş hareketlere bak. Tut ağacın dalını. Tut.
Oley. Daha yukarı, daha yukarı.
Aa, ata sen şunu da tutabilirsin. Tut. Yukarıda. Ha, bunu istiyor babası. Tut. Şunu şunu tut. Tut tut tut. Kafanın önünde bak, önünde. Evet tamam. Tut onu.
Hadi gidiyoruz.
Başka ağaçların dalını tutalım, tamam mı?
Kafamdan tutun hadi. Tut kafamdan şöyle.
Şurada aşağıda bir yol vardı.
<laughs>
Ona gidelim. Belki göl oradadır.
Ram bam bara bam bam bam. Bara bam bara bam. Öyle yok, öyle yapma.
Da, da. Hmm. Sapından niye tutmuyorum? Kulpundan. Dedikodu yaparken.
Gıybet.
Gıybet tarzı. Çok da sevmem gıybet ama beni dahil ettin aşkım. Çok kötüsün. <laughs> Nereye? Fal mı bakıyorsun?
Evet. Hep kızları böyle kandırıyordum lisede. <laughs>
Ağzını burnunu kırarım ha.
Şunu bir çek de bir Falahattin'e bir gönder bir ya.
Nasıl gönderelim? Çekmiyor ki telefon. Ama o, o zaten doğru bilmiyor.
Çek de gidince göndeririz.
Boş ver.
Yavrum bak, bu fal metodu sadece bende var. Kapama yok. Fırlatma var. Bana göster içini.
Ne, nasıl kapattın?
İçiyorsun.
Heh.
Kalanını döküyorsun şöyle.
<laughs> Şöyle bir kısaca günün özeti. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Görkem Bey bize kahvaltı hazırladı. Sonra çaylarımızı içtik, biraz Atay'la oynadık. Yürüyüşe gittik. Gelmedik. Atanın uykusu gelmişti. Atay'ı uyuttuk. Eşimle birer kahve içtik.
Sonra biz de mi uzansak dedik. Biraz atanın yanına uzandık. Bir yarım saat, kırk beş dakika kadar. Uyumadık ama çok güzel sesler zaten. Mis gibi hava. Biraz uzandık işte, kalktık. Şimdi geç kalmayalım eve dedik. Mangal yakacak Görkem Silay. Biraz bir şeyler atıştırıp çadırı toplayıp yola koyulacağız. Hayırlısıyla inşallah. Aslında çok açlık yok ama erken olacak mecburen. Şimdi eve gitmemiz için bir saat on dakika falan. Bir saat yirmi dakika. Yavaş yavaş gidersek bir saat yirmi dakikayı bulur. Ya tabii duş alacak. Yarın iş var. Gitme vaktidir. Erken gitsek bizim için iyi olur. Ama burası çok güzelmiş. Bayıldık ve kamp olayına, çadır olayına gerçekten bayıldım. Çok sevdim. Tekrarlayacağız gibi görünüyor. İn-, İnanılmaz derecede dinlendim. Yorgunluk falan kalmadı. Bir Muğlalı olarak deniz olmadan da dinlenme oluyormuş. <laughs> Denizsiz yaşanmaz diyordum. Yaşanıyormuş. Hadi görüşürüz o zaman. Büyük ihtimalle artık toplanırken belki açarım. Çünkü şarjım çok az. Belki de açamam. Eğer açamazsam öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Olur mu? Bir sonraki videolarda görüşürüz diyelim. Eğer bu arada videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin.